Alo.
Uğur Bey, araçtasınız sanırım.
Evet Ayşegül Hanım, bahsettiğiniz araçtayım, evet.
Tamam, orada bir kasa var, görebildiniz mi?
Evet, evet gördüm.
Ben şimdi size bir mesaj gönderdim. Bir şifre var. O şifreye girip kasayı açabilirsiniz. Telefondayım ben de, e, ayrılmıyorum. Ben de merak ediyorum çünkü kasada ne var.
Bir dakika Ayşegül Hanım. İyi de benim annemin düğünü olmadı ki.
E, açtınız mı kasayı?
Evet.
Ne var pardon içinde acaba?
Ee, şimdi bir düğün fotoğrafı var ve bu düğün fotoğrafındaki kişi annem ve babam. Ama şöyle bir durum var. Benim annemin hiçbir şekilde düğünü olmadı.
Annenizin düğünü olmadı. Bunu annenizden dolayı biliyorsunuz tabii.
Evet, annemden dolayı biliyorum annemin düğünü olmadığını.
Kimden geldiğini tahmin edemiyorsunuz o zaman bu emanetin size.
Yani aslında e, ufak bir fikrim var ama doğru mu değil mi bilmiyorum.
Nedir fikriniz, ben de öğrenebilir miyim?
Yani e, babamın alacaklıları, borçluları olabilir diye düşünüyorum. Çünkü sürekli olarak annemin peşindeydiler, bizim peşimizdeydiler, bizim peşimizi hiçbir şekilde bırakmadılar.
Başka biri olabilir mi?
Yani bana emanet dediğinizde ben başka bir şey düşünmüştüm, başka bir şeyin çıkacağını tahmin ediyordum. Fakat karşılaştığım bu resim e, bende her şeyi bitirdi.
E başka kim olabilir? Hiçbir fikriniz var mı?
Yani amcam olabilir. O da çünkü sürekli peşimizdeydi.
Amcanız.
Evet.
Peki Uğur Bey, ben biraz sizinle sohbet edebilir miyim? Araç sizi benim olduğum yere getirse. Biraz konuşsak.
Bakın Ayşegül Hanım, benim beklediğim emanet bu değildi. Ve gönderen kişi eğer ki amcamsa ya da babamın alacaklılarından biri ise ben gelip orada ne yapacağım ki? Nasıl konuşabilirim? Ne konuşabilirim bu insanlarla?
Hayır hayır, şöyle, şöyle söyleyeyim. Ben sizi hiç kimseyle karşı karşıya getirmeyeceğim şu anda. Sadece benimle biraz sohbet etmenizi istiyorum. Olur mu?
Tamam, tamam peki.
Tamam. Tamam.
Ee, madem sadece siz olacaksınız, sizin güzel hatırınız için sizi kırmak istemiyorum. Sadece sizinle buluşmak istiyorum.
Çok teşekkür ederim. O zaman araç sizi benim olduğum yere getirsin, bekliyorum ben sizi.
Peki, çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun. Peşimde dedi. Babamın alacakları ya da borçluları dedi. Sıkılmışlar belli ki bunlardan. Kendilerine bir düzen kurmuşlar ve amcam dedi yani. Amcası olduğunu söyleyen birinden de haberdarlar. Peşimizde dedi mesela. Demek ki sürekli rahatsız mı etti Haluk Bey onları, ne yaptı bilmiyorum.
Böyle yumuşak şey de birine benziyor yani, hani böyle e, çok sert birine de benzemiyor. Ben Haluk Bey'e bir şekilde yardım edeceğini düşünüyorum. Göreceğiz. Çıkayım bakayım yukarı.